Arkadaşlar mübarek Ramazan ayında Cenab-ı Allah herkesin tuttuğu orucu kabul eylesin. Sevgili İsmail abim iftara davet etti. Ben de ona güzel bir Antep tava yapacağım arkadaşlar. Kilis tava yapabilmek için Kilis'te olmak gerekiyor. Ama Antep tavayı yapabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü Kilis tavanın abi değişik bir tadı var. Tutturman lazım. Yoksa diğer türlü beceremiyorsun. Ve buradan bütün İslam aleminin aynen ee, oruçları ve tuttuğu iftarları kabul etsin arkadaşlar Allah.
Askerimiz de var burada.
Değerli bir abimiz var. Kameraya çıkmak istemiyor. Kendisi de asker. Buradan dua edin. Cenab-ı Allah inşallah sağ salim vatani görevini gerçekleştirmesini nasip eylesin inşallah. Kazasız belasız hayırlı bir şekilde görevini gerçekleştirsin. Sonuçta dağlarda eksi otuz derecede bugün Kars'ta askerlik yapan abilerim var arkadaşlar. Yani siz uyurken gece yatağınızda bu insanlar vatan savunuyor. Onun için askerimize ve polisimize üst düzey saygı çerçevesinde bakalım. Onlar olmasa bizim ülkemiz gerçekten de terör belasından kurtulamaz arkadaşlar. Cenab-ı Allah askerimize zeval vermesin diyorum. Buradan da bütün T S K bünyesindeki askerlerimize, özel, özel kuvvetlerimize, istihbaratımıza çok teşekkür ediyorum diyorum. Sizleri de saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak ama paylaşarak Ramazan ayında paylaşın arkadaşlar. Siz paylaşacaksınız ki gariban fukara doyacak. İyi ki varsınız diyorum. Esen kalın. Arkadan şöyle.
Normal ekmek yanında mı? Evet, yanında. Sağ olasın abi, teşekkürler.
Kadir Usta'dan tava tarifleri abi.
Bu fiyatları ne? O Ayvalık tost ekmeği. Ayvalık tost diyorsunuz ya, o Ayvalık tost ekmeği. Bu diğerlerine göre biraz daha şekerli. Abi Ayvalık ne kadar? yirmi beş.
Onu bırakırsam ona var abi.
Tamam olur.
Üstüne beş olsun.
Evet. Ayvalık. Tamam.
Şimdi bu nasıl olacak fırında biliyor musun abi? Üf diyorum, su gibi olacak. Bir de bunun şimdi üstüne kaşar rendeleyeceğiz ya.
Efendim? Tamam. Yani siz bilirsiniz. Ramazan ayı. Kalabalıksanız yenir yani. Kalabalık değilseniz yenir yani.
Örgü peynir.
Mesela bunu kullandınız ya da bunu açtınız mesela. İkisini aynı anda tüketmeyecekseniz bir tanesini mesela buzluğa koyarsınız, iki üç ay da gider, problem olmaz. Buzluğa koyun, mesela yapacaksınız. Bir önce bir günden öncesinden çıkartın, çözün. Normal ekmek pişirip çok rahat kullanabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Teşekkürler, sağ olun.
Ne diyorsun İsmail abi görüntü?
Görüntü on numara.
Şimdi bu şöyle iki üç tane daha koyalım. Böyle o kapatabildiğimiz kadar kapatalım. Tamam, diğerlerini de diğerlerine yeter. Bu birinci tavamız. Yemeklerimiz hazır. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Antep tavaya bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani elimizden geldiğince gariban sofrası hazırlamaya çalıştık. Esnaf abilerimizle birlikte, İsmail abilerimizle birlikte iftarımızı açacağız. Allah cümle cihanın iftarını kabul eylesin, ibadetini kabul eylesin. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak.